Mücadele başlıyor milli takımımıza. Başarılar diliyoruz. Mehmet Hacıoğlu ekrana geliyor. Beş oyuncumuz içeride. Orta geldi ceza alanına doğru, kafayla müdahale. Szoboszlai çevirdi. Bir orta şansı daha. İyi bir orta gelmesini diliyoruz. Kafayla içeriye doğru olmadı. Torvund savunmasına yardımcı ama şimdi şut pozisyonu, gol pozisyonu. Yerden ters bir vuruş ve gol. Milli takımımız öne geçti. Kendi kalesine gönderiyor Çonka. yirminci dakika sevgili seyirciler. Ve golü buluyoruz çeyrek final maçında. Çonka kendi kalesine attı. Hayır, yerden kaptanları vurdu, etkili değil. Szoboszlai. Üç kişilik baraj. Recep hazır. Hakem işaretini verdi. Recep geliyor topun üzerine. Yaptı ortasını, falsolu. Bir kafa üstten dışarıya. İkinci gole çok yaklaşıyoruz Malik'le. İyi paslaştık o bölgede ve etkili olma fırsatı. Şut şansı. Ceza alana sokuluyoruz. O bölgede Atalay topu kazandı. Kaybetti, tekrar kazanma adına çaba harcıyor. Atalay kaybetmedi. Verdi pasını. Yunus şut şansı arıyor. Sağ kanada. Ceza alanı içi. Ramazan ortaya. Dönen top şimdi Recep. Kaptan Recep yerden dışarıya. İkinci yarının ilk tehlikesi Recep. Bu kontrol bekletmeden sol ayak uzak köşeye. Bu kez de savunmada az oyuncuyla biz yakalandık. Ceza alanı içi. Gözler hakeme dönüyor ve devam ettiriyor oyunu. Donatas Rumsas. Malik etkili geliyoruz. Solda boşluk, oraya doğru ikinci gol şansı yerden dışarıya. Recep ikinci yarıda yakaladığımız ikinci net pozisyon yine Recep Gül imzalı. Sereto geliyor. Son anda uzandı. Müthiş uzandı Berke. Atalay ortaya döndü. Sol kanattan destek var Yunus'tan. Recep kaleye baktı, vurdu kalecinin üzerine. Ali koşuyor onda. Ali ceza alanında. Ali iyi kontrol edemedi. Ali yerde. Gözler hakemde. Penaltı beklentileri bu kez milli takımımızda. Hayır diyor hakem. Atalay, Yunus. Orta hazırlığı. Yaptı ortasını. Ceza alana indi. Şimdi ikinci gol şansı. Şut dışarıya. Umut Güneş'le bir fırsat daha. Bir anda büyük bir tehlike kalemizde. Bu tehlikeyi atlatmak adına çaba harcıyoruz. İki hamlede Berke. seksen artı birde Berke kritik bir kurtarış. Oyuna girdikten sonra ikili mücadelelerde de farkını hissettiriyor. Tekrar Ali. Atalay vuracak. Savunmadan sekti. Kaleci ve korner. Bu iş bitecekti. Yarı finalin kapısı ardına kadar açılacaktı. Ve maç bitiyor. Milli takımımız yarı finalde Avrupa Şampiyonası'nda.
And score one zero for Turkey.
on yedi yaş altı milli takımımız Macaristan engelini bir sıfırla geçiyor ve adını yarı finale yazdırıyor.
We hope you enjoy today's match and we look forward to seeing you again soon. From the organizers in England and